Cenab-ı Hak ikrarımızı kayım ve ibadetimizi daim eylesin. Konumuz cem, cem çeşitleri ve 12 hizmet erkanı. Değerli canlar ve dostlar, Aleviliği bir bütün olarak anlamak ve kavramak için cem ibadetini anlamaktan geçer. Cem, kelime anlamı olarak birleşme, birlik olma, bir araya gelme ve gönülleri birleme demektir. Alevi inancında ibadet için cem olma, bir araya gelme amacından yola çıkarak bütünleşme anlamında kullanılır. Cem'de yapılan her hareketin, söylenen her sözün inançsal, kültürel ve toplumsal olarak sembolik anlamları vardır. Cem, özgürlük, eşitlik, ibadet ve sevgi yeridir. Hak Muhammed Ali muhabbeti yapma ve hizmet yeridir. Kul köle, efendi beyin olmadığı, eşit ve hür canların buluştuğu yerdir. Cem, af, şefaat, rıza meydanıdır. Edep ve erkan yeridir. Cem'in inançsal kaynağı ise Kırklar cemidir canlar. Cem ibadetinde duruş biçimi duvara değil, cemale, didar-i pak olarak ifade edilen temiz insan yüzüne bakmak, varlıkların en kutsalı kabul edilen insanı ve bu şekilde kendini tanımak, yaratılışın ve hayatın anlamını kavramak, insanı kutsal görmek Alevilerde ibadetin esasını oluşturur. Bu anlayışla Aleviler secde Adem'edir, hak Adem'dedir fikrinden hareketle insanı ve insan sevgisini dinin esası haline getirmişlerdir. Sevgili canlar, Alevi inancı cemsiz düşünülemez. Alevilerin yaşam biçimi cem ibadeti ile iç içedir. Yola girmenin, musahip ikranın verildiği, erkandan geçildiği sorgu ve yargı mekanıdır. Cem erkanı 12 hizmetin yerine getirilmesinden oluşan kutsal bir ibadettir.
Cem erkanında kırkların, Kerbela'nın, 12 imamların anısına Şah İsmail Hatayi'den, Pir Sultan Abdal'dan, Kul Himmet'ten vesaire miraçlama, semah yapılır. Duazı imam ve deyişler söylenir. Yola verilen ikrar tazelenir, lokmalar dağıtılır, dargınlıklar giderilir, toplum arasındaki adaletsizlik giderilir ve rızalık alınarak ikilikten birlik sağlanır. Cem çeşitleri. 1. İrşat, eğitme cemi. Genel anlamda yola girecek canlara yolun edep erkanı anlatılır, gösterilir ve öğretilir. 2. Abdal Musa cemi. Abdal Musa lokması ile toplum arasındaki ikilik giderilip gönülleri birlemektir. Paylaşım nizamına bağlı kalmaktır. 3. Lokma kurban cemi. Adak, lokma ve yemekler yapılır. Emek paylaşımı ve helalleşmedir. Yani kul hakkı adına kulun kuldan razı olması, hakkını helal etmesidir. Bu cemde darda indirme erkanı da yerine getirilir. 4. Görgü, ikrar cemi. Bütün kötülüklerden arınmış ikrarına bağlı ve Muhammed Ali birliğine inanan evli canlar katılır. Bu ikrar musahiplik ikrarıdır, erkanıdır. Cem erkanında 12 hizmet. 1. Mürşit pir. Hizmet itibarı ile Hazreti Muhammed, Hazreti Ali'yi temsil eder. Cem erkanı başkanlığını yapar, ikrar alır, nasip verir. Pir ve mürşit bu posta vekaleten otururlar. Yolun zahir ve batın ilminden haberdar, talibi yolun ilmiyle edep erkanıyla eğitip irşat edendir. Cem'e katılan toplumu aydınlatan, ibadetini yaptıran, sorgulayan yani cem hizmetinden sorumlu ve tek yetkili kişidir. 2. Rehber. Görev itibariyle İmam Hüseyin'i temsil eder. Yola girmek isteyenleri yolun edep erkanını, ilim irfanını, şartlarını, kurallarını öğretmekle yükümlüdür.
Mürşüt, pir ile talip arasında diyalog hizmetini yürütendir. Mürşüt pir gibi talibin manevi hallerinden sorumlu kişidir. 3. Gözcü. Görev itibariyle Ebu Zer Gafari'yi temsil eder. Rehberin yardımcısıdır. Cem'in sessiz ve sakinlik içinde geçmesini sağlar. Dolayısıyla cem erkanının aşayişini sağlamasından sorumlu kişidir. 4. Zakir. Görev itibariyle Bilal Habeşi temsil eder. Cem erkanında tevhid, duazı imam, mersiye, semah, nevroziye beyitler okur ve mürşit pir kelamı ile cemde zikiri yönetmeyle sorumlu kişidir. 5. Süpürgeci. Görev itibariyle Selman-ı Pak'ı temsil eder. Cem erkanında baştan sonuna kadar hak meydanından sorumlu kişidir. Temizliği, paklığı simgeler. 6. Çerağcı. Görev itibariyle Cabir el-Ensari'yi temsil eder. Yolun edep erkanına göre cem evinde bulunan delil, çerağ, aydınlatma araçlarını hazırlar. Çerağ uyandırır, yani yakar ve dualarını okuyan kişidir. 7. Sakacı. Görev itibariyle Ammar-ı Yaseri'yi temsil eder. İmam Hüseyin ve Kerbela şehitlerini temsilen su görevini yapan kişidir. İmam Hüseyin aşkına, Kerbela şehitleri aşkına diyerek mürşit pir tarafından dualanan suyu topluma veya da toplumu temsilen 3 kişiye verilir. 8. Niyazcı, lokmacı, kurbancı. Görev itibariyle Mahmud el-Ensari'yi temsil eder. Gelen lokma ve kurbanların alınması, hazırlanması, dualanması, kesilmesi, pişirilmesi, dağıtılması bu kişiye aittir. Fazla fazla lokmaları hazırlar ve beraberinde eve almak isteyenlere verilmesini sağlayan yetkili kişidir. 9.
İbriktarcı, İznikçi, tezekar. Görev itibariyle Ehli Beyt dostu Kamberi temsil eder. Cem'de mürşit, pirin ve cemdeki toplumun zahiri abdest yani beden temizliği almalarını sağlar. Bu beden temizlik sembolik anlamda bir yıkanma, bir tür tarikat yani yol abdestidir. Cem ibadetine gelen her can önceden duşunu, banyosunu almış, temiz giysilerini giyinip gelerek ve tarikat abdestini de mürşit pir nefesiyle bütün kötü hal ve davranışlardan uzaklaşmak anlamındadır. 10. Meydancı, pervaneci, semahçı. Görev itibariyle Huzeyme Tül Yemeni'yi temsil eder. Cem erkanında duazı ima ve miraçlama eşliğinde yapılan semah hizmetinden sorumlu kişidir. 11. Peyikçi. Görev itibariyle Amri Ayari'yi temsil eder. Rehberin talimatı doğrultusunda cem erkanının tarihini topluma bildirmekle toplumun ceme katılmasını sağlamakla sorumlu kişidir. 12. Kapıcı. Görev itibariyle Gülam Keysani'yi temsil eder. Bu görev iki kişi tarafından yapılır. İki kişi olmasının nedeni biri cem evinin dışında ve ikincisi ise cem evinin içerisinde sorumludur. Herhangi bir durumda kapıcı o durumu gözcüye, gözcü rehbere ve rehber de mürşit pire iletir. Cem erkanları 3 aşamalıdır canlar. 1. Genel bilgilendirme. 2. Sorgu ve sual, rızalık alınması ve 3. İbadet bölümü. Cem mühürlenir, giriş çıkışlar olmaz. Cem erkanının ibadet bölümünde Kerbela olayı anlatılarak huşu içinde üzüntüler, bağlılıklar ifade edilir. Genel anlamıyla şiddet ve zulüm reddedilir ve yapanlara da lanet okunur. Ehli Beyt'e yapılan zulüm, haksızlıkları duazı ima, ağıt ve deyişlerle dile getirilir. Çoğu yerlerde toplum duazı imamlara, ağıtlara, deyiş ve miraçlamaya eşlik ederler. İmam Hüseyin ve Kerbela şehitleri aşkına çerağlar yakılır, gülbank ve dualar okunur. Böylece tevella ve tebera ikrarı tazelenmiş olur.